Sayın Oturum Başkanları, değerli katılımcılar, ben de bugün size radyoaktif iyot uygulamalarından e, bahsedeceğim. Aslında e, bahsedildi, buraya kadar geldik. Artık cerrahimizi de yaptık, patolojimizi de değerlendirdik. Artık radyoaktif iyot e, tedavinin verme aşamasına geldik. Şurada görmüş olduğunuz aslında küçük bir kapsülle veriyoruz. Özel odalarımızda yatırıyoruz. Daha sonra da tedavi cevabına bakacağız. Genel terminolojisi bu. Önemli olan ve tüm neredeyse tüm kılavuzların kabul edildiği terminoloji bu radyoaktif iyot tedavisinde. Remnant ablasyonu, T G ölçümleri ve tüm vücut iyot tarama kullanımı ve nüks hastalığın saptanması ve evrelemeyi kolaylaştırmak için kullanıyoruz. Adjuvan tedavi ise hastalıksız sağ kalımı ve elimizde de şüphelenen ancak kanıtlamadığımız bir rezidü hastalık varsa kullandığımız terminoloji. Esas olarak ben bunlardan bahsedeceğim bu konuşmamda. İkisi de birbirinin içine giren e, çalışmalarda e, terminolojiler aslında. E, hastayı nasıl değerleniyoruz? Öncelikle hangi hasta çok önemli. Hastanın durumuna göre iyot tedavisi vermemeyi e, komorbid sorunları düşünerek e, değiştirebiliyoruz. Amacımız ne? Remnant ablasyonu mu yapacağız? Adjuvan tedavi mi vereceğiz? Daha sonra tartışmalı konulardan biri de hazırlık. Hazırlığı rekombinant T S H ile mi yapacağız yoksa ilaç kestirerek mi yapacağız? Hatta ilaç kestirmenin de kendi altında farklı yapılış şekilleri, süreleri de var. Daha sonra tartışılan konular ise aktivite. Hangi aktiviteyi kullanacağız? Dozimetri mi yapacağız yoksa standart otuz elli veyahut da yüz miliküre aktiviteleri mi kullanacağız? Bunlar tartışılan konular. Burada amacımız e, remnant ablasyonu ve adjuvan tedavide amacımız aslında nüksü e, azaltmak, nüksü ve sağ kalımda bir kazanç sağlamak. Yine e, pek çok kılavuzun kabul ettiği şey A T A kılavuzu. Aslında burada baktığınızda kabaca low riski sıfır beş, intermediate beş yirmi, yirminin üstünde high risk olarak düşünebilirsiniz nüks oranı olarak. High risk'te şu anda tartışma çok fazla yok iyot tedavisi açısından. Low risk'te birçok grupta e, kullanım giderek azalmakta. Özellikle intermediate risk'te hala tartışma e, iyot tedavisi açısından e, devam ediyor. E, sadece nüksü azaltmak istemiyoruz aslında. Sağ kalımı da azaltmak istiyoruz. Şurada görmüş olduğunuz e, grupları, stage'lere göre sağ kalımları çok daha iyi değerlendiren e, sekizinci e, versiyonunu görüyoruz. Amacımız aslında sağ kalımı da arttırmak iyot tedavisiyle. Kılavuzlar değişti. Aslında bunun e, öncü kılavuzu e, A T A kılavuzu. E, yıllar geçtikçe iki bin dokuzdaki versiyona e, kıyasla baktığımızda özellikle bir santimin küçüğünün altında artık kuvvetli bir delil olarak iyot tedavisi kullanılmıyor. Ama diğer grupta daha çok e, yıllar geçtikçe biraz daha azalmakla birlikte, kuvveti düşük olmakla birlikte e, iyot e, tedavisi e, hala seçili vakada e, önerilebiliyor. Yüksek riskte ise yine e, delil düzeyi kuvvetli bir şekilde öneriliyor. E, baktığımızda çalışmalarda özellikle düşük riskte uzun takipli e, çalışmalarda e, katkısının düşük olduğunu görebiliyoruz. Tabii burada tiroit kanserinde şu önemli, ne kadar takip ettiğiniz, ne kadar hasta sayısıyla yaptığınız önemli. Yine bu e, tiroit iki bin on beşte yayınlanan bir çalışmada SEER Database'e baktığınızda çok yüksek sayılı hastada ve uzun takipte e, multivaryant analizinde radyoaktif iyot tedavisinin faydası olduğunu nüksü azaltmak açısından kanser spesifik mortalitede pardon, e, gösterilmiş. E, ama baktığınızda kapsadığı yılları da baktığınızda ultrason teknolojisi ve diğer te-, e, teknolojinin de geliştiğini düşündüğünüzde bu tür, e, uzun, e, sayı, e, takip süreli ve kapsamlı ve sayısı çok olan çalışmalarında zayıf yönü o zamanki ultrason teknolojisi olabiliyor. O yüzden, e, anlam gösterilse bile, e, özellikle düşük risk için, e, hala tartışmalı. E, işte intermediate riskte tartışma devam ediyor aslında. Hep genellikle consider veyahut da selective use olarak hala devam ediyor. Hasta bazında karar verilmesi, e, görüşülüyor. Intermediate'deki çalışmalara baktığımızda herhangi bir faydası olmadığını gösterenler var. E, Royal ve arkadaşlarının iki bin on beşte yaptığı çalışmada sağ kalımı arttığını göstermiş. Özellikle agresif varyantlarda iyot tedavisi verilmesinin, e, sağ kalımı arttığını gösterilmiş. Yine tümör çapı iki santimden büyükse yine katkısı olduğunu gösteren, e, çalışmalar var. E, En çok kullandığımız, e, makalelerden biri de bu. Hem yazarlar hem de geldiği yer bölge açısından. E, bin iki yüz doksan sekiz diferansiye tiroit kanserli hastada yapılan bir çalışmada hem, e, düşük riskli hem de yüksek riskli hastalarda burada cutoff olarak, e, yaklaşık elli milikürilik bir miktar kullanılmış. İyot tedavisinin nüksü azalttığı gösterilmiş. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey takip süresi. Bu çok uzun takip süresi olan bir çalışma. Genellikle nüksler on yılı geçen, e, takip sürelerinden sonra hem düşük riskte hem de high riskte çıkıyor. High riskte birazcık daha erken, e, çıkabiliyor. Özellikle iyot tedavisi verilmemiş, e, grupta.
Ee, diğer önemli bir konu, şu anda yeni A T A kılavuzu da hazırlanıyor, büyük ihtimal orada da girecek. Hastanın e, cerrahi sonrası tiroglobulin düzeyleri. Bu da şu anda en önemli konulardan biri aslında. En çok kabul edilen, literatürde farklı e, stimüle edilmiş edilmemiş kriterler de var ama en çok kabul edilen e, ablasyon sırasında stimüle edilmiş T G değeri birin altındaysa hastada anormal bir iyot tedavisi, e, e, iyot tutulumu olması olasılığı, abnormal ultrason olma veyahut da persistan hasta olma olasılığı çok çok düşük. O yüzden şu anda giderek özellikle low ve intermediate riskte bu T G değeri de bir cut-off, tedaviyi yönlendirici bir değer olarak gözükmekte. Hatta baktığımızda N C C N'in en son kılavuzunda burada unstimüle T G kullanılmış. Buna dair de literatür var. Unstimüle T G birin altındaysa e, iyot tedavisi verilmiyor. Bu onun üstündeyse veriliyor gibi kriterler kullanılmış. Son olarak da birkaç çalışmadan bahsedeceğim. Aslında bunlar bizim literatürde randomize çalışma ihtiyacımızı e, gidermeye yönelik çalışmalar. E, yukarıdaki Fransızların yaptığı, altta İngilizlerin yaptığı Estimable ve Hilo çalışmaları. Bunlar da düşük riskli hastalarda. Hilo'da bir miktar intermediate de var. E, hangi dozu verelim veyahut da hangi yöntemle verelim, bunu karşılaştıran çalışmalar. iki çarpı iki faktöriyel bir tasarımda yapılmış. Bir kısımda rekombinant T S H'yi test etmişler withdrawal'la ve farklı aktivitelerle test edilmiş bunlar. Tabii burada şuna dikkat etmek istiyorum. Bu çalışmaların takip süreleri çok çok kısa. Yine beş altı yıllık bir takip süreleri var. E, dahil ettiği gruplar bir miktar farklı. Özellikle Hilo çalışmasında intermediate grup hastalarda şurada görmüş olduğunuz gibi takip edilmiş. Farklı ablasyon başarı kriterlerine göre aslında yüksek bir ablasyon başarısı var bu çalışmalarda. Mesela e, Estimable çalışmasına bakacak olursak yüzde iki hastada burada persistan ve yapısal hastalık saptanmış. E, en önemli bulgu, hangi yöntemle, hangi miktarda aktiviteyle verirseniz verin, takipte yapısal anomali çıkmasında bir fark yok. Bu çalışmanın en önemli bulgularından biri bu. Diğer bir kriterde eğer ablasyon sırasındaki stimüle T G'niz onun üstündeyse yapısal anomali çıkma olasılığınız yüksek. Yani stimüle T G'niz onun üstündeyse yapısal anomali olasılığı yüksek. Bu tabii şöyle de algılanabilir. Bu hastalara daha yüksek aktivite verseydin e, bunu da görmeyebilirdin gibi e, algılanabilir.
Ama benim burada krit-, e, dikkat çekmek istediğim şey aslında şeytan genellikle çalışmalarda appendix veyahut da suplementer materyalde gizli. Burada da baktığımızda bu çalışmanın on bir tane hastanın pozitif nüks olan hastalar, anormal anomalisi olan hastalara baktığımızda preablasyon T G değerlerinin çok çok yüksek olduğunu görüyoruz. Yani normalde bu tarz bir T G ile gelen ablasyonu hastayı biz ablasyon yapmadan önce toraks B T olabilir, başka tetkikler de yapabiliriz. Yani bu hastalar da, e, gruba alınmış farklı stimülasyon ve tedavi yöntemleriyle zaten bir kısmında akciğer metastazı da çıkmış. Yani, e, nüks olanların hastaların prezentasyon kriteri de birazcık, e, soru işareti yatıyor. Buradaki kriterlerden biri de aslında, e, hastaları gruplara ayırırken T G değerlerine veyahut da sintigrafik bulgularına göre stratifike etmemeleri. Yani bu şekilde ayırt edilmediği için takipte sonuçlar farklı çıkmış. Hilo çalışması da benzer bir şey aslında. E, yüz veya otuz da verseniz, rekombinant T S H'lı veyahut da T S H'sız da verseniz, withdrawal da verseniz de, e, başarınız e, iyi fark etmiyor göstermiş. Ama Hilo çalışmasında da yine <laughs> appendix'e baktığınızda pozitif olarak saptadığı şeylere özellikle tiroid, e, nükleer tıp uzmanlarının dikkatini çekmek istiyorum. Mesela tiroid yatağında nüks bulmuş ama bunu neyle verifiye etmiş? Sadece T G ve iyotta tutulma olmasıyla. Yani bir ultrason ve ince iğne biyopsisi yok. Yine benzer bir şekilde, e, baş, diğer grupta ise e, düşük doz verdiği grupta yine o tarz hastalar var. Bir de patolojisi unknown olan hastalar var. Yani sonuçlara bakarken bunları da e, değerlendirmek gerekiyor. E, tedavi öncesi T G ve sintigrafiye göre standartizasyon, boyun ultrason takipleri klinisyen isteğine göre. Tabii burada önemli olan bir şey, sonuçlar hep genellikle tiroit kanserinde artık şu şu grupta, e, şey, e, önerilmez, iyot tedavisi önerilmez diye geçiyor. Ama burada bu çalışmaların hiçbirinde agresif varyantlar yok. Total varyant yok mesela. Veyahut da E C lenf nodu sayısı gibi bir alt kriterde yok. Son çalışma Estimable iki. E, bu da artık hani iyot verip vermeyelim. Bir de bunun iyon versiyonu çıkacak. E, bu çalışmada da e, yeni bir event dediğimiz, birazdan detayına bahsedeceğim, kavram alınmış. Bu hasta gruplarında nüks oranı çok ol-, az olduğu için istatistiksel bir analiz yapmak için bir olay tanımı yapmaları gerekiyor. Onun için bir olay tanımından bahsedilmiş. İki grup karşılaştırıldığında iyot verilende de verilmeyende de eventler açısından bir fark yok. O yüzden bu grup hastalara iyot da vermeyin demişler. Biz de buna bir editorial yazdığımız için ben, e, çalışmayı anlatırken o editorial'de yazdığımız argümanları da sunmak istiyorum.
Çalışmada alınan grup aslında yine düşük risk bir grup aslında. T bir A olacak, iki santimden küçük olacak. Çokluysa bir ve iki santim arasında toplamı olacak bir grup. T bir B olacak. Burada iyot tedavisi otuz miliküri olarak tanımlanmış. Diğer gruba da iyot tedavisi verilmemiş ve üç ve beşinci yılda bunları karşılaştırmışlar. Tabii daha önceki çalışmalarda da anlatmıştım. Tiroit kanserinin takibi için üç beş yıllık takip çok kısa bir süre. Aynı zamanda buradaki çalışmada kullanılan şey High ve Estimable birdeki otuzu gerçek kabul ederek otuz tercih edilmiş bir şey. Yani bu çalışmanın yüz versiyonu sonuçlarını bilmiyoruz. Diğer bir şey de hani genel olarak yine tiroit kanseri olarak geçiyor ama aslında bunların çoğu papiller kanser, agresif varyant yok. Hani algımızda bunu mutlaka düşünmemiz lazım. Şurası önemli. E, bu Fransa'dan yapılmış e, çok merkezli bir çalışmada bu hastalara santral ve hatta lateral lenf nodu diseksiyonu yapılmış. Ama bununla ilgili mesela bir lateral boyun diseksiyonu yapıyorsanız çoğunlukla bir biyopsi, pozitif bir biyopsi gerekiyor. Bununla ilgili bir veri yok. Yani e, belki merkezlerin kendi e, rutin uygulaması gibi çok ekstensif bir cerrahi olduğunu e, görüyorsunuz. Yani her merkezin pratiğine uygulanacak hasta grubu olmadığını anlatmak için söylüyorum. Yine tam bir rezeksiyon var. Ultrasonla da herhangi bir rezidü bir dokunun kalmadığı teyit ediliyor. Burada şöyle bir şey daha var. Ee, herhangi bir ultrasonda bir e, rezidü bir şey yok. Ee, ya sitolojiyle doğruluyorlar bunu, şüpheli bir şey gördülerse veyahut da tiroglobin konsantrasyonu onun üstünde olmadığına göre yorumluyorlar. Ama biz biliyoruz ki bazen supresyon alan hastada tiroglobin washout'ta iki üç değerleri bile pozitif yakalayabiliyoruz. Bu da tartışmalı bir cutoff kriter. Tabii bunların hepsi literatürden alınmış kriterler. Geçerlilikleri var ama yüzde yüzü yok. Buradaki olay tanımı şu, fonksiyonel olay dedikleri sadece radyoaktif yot grubunda tanımladıkları tedavi sonrası tiroid yatağı dışında pozitif bir alanda tutulum göstermeleri. Bu e, radyoaktif iyot tedavisi alan grubun aleyhine yazılan bir puan olarak düşünün. Ama bunun ne bir histolojik tanısı doğrulatması yok veyahut da S P E C B T çekip onun tiroid yatağı dışında bir lenf noduna ait olduğunu bir gösterme, bir verifikasyonu yok. Diğer şey yapısal anomaliler. Burada ultrason, sitoloji veyahut da tiroglobin washout. Buradaki kriter T G kriter de tartışmalı. Diğeri ise biyolojik olay. Yani bu hastalarda artan T G varsa veyahut da anti-T G düzeyleri de pozitifleşiyorsa e, bu da bir event olarak kabul edilmiş. Tabii anti-T G'nin artışı veyahut da stabil gitmesi de o da tartışmalı bir e, bulgu.
Diğer bir şey de aslında takiplerine baktığınızda burada iyot tedavisi verilmeyen hastalarda e, T G'nin pozitif olması için beşin üstünde kriteri kullanılmış. Ama iyot ablasyon tedavisi verilen hastalara takipte rekombinant T S H stimülasyonuyla T G'ye bakılmış. Yani iyot tedavisi verilen hastalara bir tane daha e, negatif potansiyel bir etki daha bırakılmış. Eventlere baktığınızda aslında burada mesela e, tabii iyot tedavisi olmayanlarda bu eventler yok. E, fonksiyonel event, yani tiroid yatağı dışında bir e, tutulum olma olasılığı. Buradan üç iyot tedavisi alan üç negatif puan alıyor. Yapısal olaylara baktığınızda iyot tedavisi almayan alıyor. E, T, rekombinant T S H stimülasyonu sadece iyotta aldığı için onlar buradan pozitif oluyor gibi. Yani e, buna bir e, composite outcome deniyor. Siz e, bir istatistiksel analiz yapmak için böyle bir design koyuyorsunuz. Belli bir sayıya ulaşmak için. Daha çok hasta sayı almamak veyahut da daha çok uzun takip etmemek için bu biraz e, shortcut bir şey oluyor. Ama hangi şeyin e, composite outcome'ın e, alt gruplarının klinik değeri e, tartışmalı. Yani bir tane çok gereksiz klinik impact'ı olmayan bir outcome yaparsınız. Diğerlerinin hepsinin değerini düşürebilirsiniz. Böyle bir e, limitasyonu var. Yine baktığımızda e, aslında ablasyon başarıları, ya pardon, e, tedavi cevapları yakın. Ama e, biyokimyasal incomplete'ler birazcık iyot tedavisi almamışlar da daha fazla. Yine burada T G düzeyleriyle tabii ki e, anlaşılabileceği gibi pozitif olma olasılığı yüksek.
Murat Hocam, yavaş yavaş toparlayabilir miyiz?
Evet, son slaytlarıma geliyorum tabii ki.
Biraz vaktimizi aştık.
Ee, özet olarak son slaytım. Ee, aslında bu kadar güvenilirliği düşük olmasına rağmen e, çok düşük T bir A'larda iyot tedavisi önerilmiyor. E, T bir B, T iki B'de veyahut da minimal bir lenf nodu met-, e, metastazı varsa rekombinant T S H ile verilebilir deniyor ama bahsettiğim limitasyonları düşünerek. Sonuç olarak mutlaka hastalık durumu ve postop, e, değerlendirmeyi mutlaka kriter olarak alıyoruz. Yine daha iyi dizayn edilmiş, e, uzun takipli prospektif çalışmalara ihtiyacımız var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.